Merhaba, iyi akşamlar. Bugün yine günlük analizimizi yapacağım. Fazla vaktinizi almayacağım. Bu izlediğiniz videonun altında açıklamalarda da bugünün eğitimi hakkında, hediyelerimiz hakkında, diğer şeyler hakkında açıklamalarda bulabilirsiniz. Ücretsiz grubumuz hakkında ve 445. işlemdeyiz. 7 tane stop, bir işlem açık devam etmekteyiz. Onunla ilgili bilgileri de aşağıda bulabilirsiniz. BTC'ye dönecek olursak bugün hafta sonu borsalar kapalı. İlk başta günlüğümüze şöyle bir bakalım. Önceki analizimizi hatırlayalım. Burada bir 15.500 desteği var. Onun altında kapanış yapmamız gerektiğini söylüyorduk. Bir yükselenimiz çizildi. 4 saatte dönüşü yapıyorum. Yükselen bu şekilde sağlıklı giderken beni endişelendiren şeylerden de bahsedeceğim. Düşen kırılmış görüntüsü vardı. Bir test etme aşamasına henüz gelmedi. Yükselenle ilgili kez şimdi zaten Bollinger Bandı'nın da üstüne yeni atıyor gibi destek yaptı. Bollinger Bandı'nın orta bandını yukarı atacak gibi görüntüsü olsa da maalesef burada RSI'da bir negatif uyumsuzluk gözlemliyorum. Yükselen tepelerin aksine burada düşen tepeler oluşturmaya devam ediyor BTC. Biz de burada Telegram'da canlı yayında, bu arada Telegram'da 7/24 online'ız biz. Orada canlı yayınlarımız daha aktif. Burada da düşen tepelerin olması bu negatif uyumsuzluğu tetikliyor. Çalışır mı? İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Şu anda bizim için önemli olan bu yükselenin kırılmaması. Yükselen eğer kırılırsa, altında kapanış gelirse 15.500'ün altına atmaması. Bununla da ilgili YouTube'da bir anket yaptık. Onunla ilgili linki de koyacağım bu videonun altına. Burada bir çizgi çizmiştik. 16.993'e denk geliyor. Yani 17.000 diyebiliriz bunu. Bunun üzerinde kapanış yapması gerekiyor dememizin nedeni aslında bu düşen tepelerin, bunu geçen akşam Telegram'da canlı yayında konuştuk. Çizgiyi de çektik. Sonra yine buradan döndü. Hatırlayın bakın. Kapanışla beraber Cuma günüydü. Gece 3'te burada ani atak yaptı yukarı yukarı. Herkes sevindi ama maalesef yükselen tepeler oluşturmaya devam etmedi BTC. Haliyle de saldı. Tekrardan deneyeceğiz mi? Üstünde kapanış, yükselen tepeler ve RSI'nin de yükselmesiyle arkadaşlar teknik bir kenara. Tekniği falan bırakın. Bizim bir yıldır izlediğimiz DXY'nin yükselişi, kırılması, şu kırılımın FTX borsasıyla çöküşünün denk gelmesini ben doğru bulmuyorum. Tamamen uyarlama. FTX'in batması da tesadüf değil. Tamam batacaktır, ayarlanılmıştır. Bir komplodur yani, insanların parasını dolandırmadır. Öyle bir ana getirdiler ki tam BTC şahlanacak, DXY'yi aşağıya çaktı. Amerikan borsaları fırlıyor yukarıya. Yani BTC'nin yükselmesi için Her şey zemin hazır. Pat. Sadece FTX'in batmasıyla BTC şu an 30 binlere dayanması gerekirken, hatta 32 binlere gelmesi gerekirken patır patır düştü ve bu seviyelerde devam ediyor. Tekrardan 4 saatliğimize dönecek olursak da bizim için önemli olan şurada yükselen tepeleri yeniden yapmamız. RSI güzel gidiyor ama RSI yükselmesine rağmen biz düşen tepeler yapıyoruz. Bu yükselenin sağlıklı çalışması için bir temas daha, daha sonra yükselen tepeler bizi BTC'nin olması gerektiği yere getirecek. DXY tarafına baktığımızda da bugün piyasa kapalı. Burada bir ters flama görüyoruz. Bu bayrağın çalışması demek bizi 103'lere kadar götüreceği anlamına geliyor. Bu da yine BTC'nin şahlanacağı anlamına gelir. Bir anket yaptık. BTC 13.000'leri görür mü, altına atar mı diye. YouTube'dan bu videonun altında linkini bırakacağım. YouTube anketine de katılmanızı tavsiye ederim. Kötü senaryo hala devam ediyor. Negatif uyumsuzluk da buna eklenmiş durumda. Gözümüzü grafikten ayırmamamız lazım. Biz de bu yüzden işte 7/24 Telegram'da online izliyoruz. Bu yükselen 4 saatlik siz de çizebilirsiniz. İlk temasını 9 Kasım'dan alın. İkinci temas olarak 14 Kasım'dan ve bu şekilde izleyin. Düşeni zaten daha önceden çizmiştik. Daha önceki yayında bahsetmiştik. Bu düşen kırıldığı görünümü olsa da dediğim gibi olumsuzluk devam ediyor. Bizim acilen 17.000 üzerinde kapanış yapmamız lazım. 17.600, 18.000, 18.500. Gider mi? Evet gider. Bir de long short birikimlerinden bahsedelim. Ben kesinlikle market cap verilerine güvenmiyorum. Güvenene saygı duyuyorum. Şu anda piyasada shortçular da ağlıyor, longçular da ağlıyor. Yani iki tarafta memnun değil. Yataya bağlamış görünümünde olan insanların short'a giriş yerlerini çok güzel haberlerle aynı noktalardan yaptırdılar yine. Long giriş yerleri zaten yapılmıştı. İki tarafta ortada. İster inanın ister inanmayın. Vadeli işlemler bir kumarhanedir. Her zaman market kazanır. Yani her zaman kumarhane kazanacak. Shortçular birikirse shortçular patlamadan, yani piyasa yukarı atmadan short olmaz. Longçular patlamadan da, yani piyasa aşağıya atmadan long olmaz. O yüzden sert hareketler bizim işimize yarayacaktır. Bizim üstümüze düşen şey şu: likidasyon ayarımızı iyi yapacağız. Ekleme erken yapmayacağız. Çünkü lig seviyemizi yakına çekecektir. Bu noktalarda ekleme yapmak. Mümkünse bugünkü eğitime katılın. Telegram üzerinde vereceğiz bu eğitimi. İndikatör sahiplerimize özel bir eğitim grubu var. Orada vereceğiz. Detaylı bilgileri de açıklama kısmında yapacağım. Analiz yapılacak bir durumda da değiliz ama durum hal ortada bu şekilde. Bu yükselişin devam etmesini istiyoruz bu kırılımdan sonra. Yalnız şu yükselen tepeyi ilk başta yaptırtalım. Yani 17.000 seviyesinin üstünde kapanışlar bize acil gerekiyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Akşam eğitimde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.